Gecenin en iyi esprileri efendim Güldür Güldür'den geldi. Yine güldürdüler.
Kesinlikle.
Rüştü Onur Atilla efendim. Rüştü Onur Atilla'nın Kerem Bürsin taklidi geceye damga vurdu, izleyelim.
E, bütün salon kahkahayı patlatınca ben kaçırdım.
Rüştü Onur.
Gülşen'e sordum neye gülüyorlar diye o sırada buna, evet evet.
Bu, bu espri miydi? Ay çok tatlı, çok şey ya, çok inanılmazlar ya bu Güldür Güldür ekibi.
Herkes çok kahkaha attı. <laughs>
Benim ne diyor ahir ömrümde Kıvanç Tatlıtuğ'u yakından gördüm. Onlar Kırmızı Halı'da da espriler yapmışlar.
Evet.
Kıvanç gelirken filan, aa Kıvanç geldi biz çekilelim artık.
Hadi bizim yolumuz, evet, evet gördüm onu, gördüm, evet.
Ona verelim. Ha, öyle bir espri de olmuş.
Tamam bizim işimiz bitti, hadi gidelim arkadaşlar diyorlar.
Çok eğlenceli bir ekip.
Alper söylüyor onu da orada. Ve Kıvanç, Kıvanç farkında değil, arkadan gülüyor yazık.
Değil. Kerem Bürsin taklidi geliyor mu arkadaşlar?
Rüştü Onur Atilla'nın da değil mi?
Rüştü Onur Atilla'nın.
O da kahkaha attırdı vallahi. Çok güzeldi.
Zayıflamış o.
Evet.
İzleyelim.
Bu arada şıklar rüküşler konuşurken tabii sizler de yazıyorsunuz.
Yarıda kaldı.
Melike Şahin de kızlar atlamayın diye Melike Şahin'e de gireceğiz. Çünkü hani seneye de giyersin diye böyle üzerine ceketler alırsın ya böyle hani şey ama böyle on on iki yaşında böyle alışverişe çıkarsın <laughs> annem babanla, sen seneye boy atarsın derler.
Üstüne dört beden ceket giymiş sen.
Daha büyük mont alırlar sana.
Aynen. Ya da çobanların o giydiği şey var ya böyle hani böyle var.
Kepenek.
Ke-
Evet.
Kepenek diyorlar ona.
kepenek, kepenek gibiydi. <laughs>
Evet, Melike Şahin'den önce Rüştü Onur Atilla'nın Kerem Bürsin taklidini izleyelim.
Bir ödül gecesinin olmazsa olmazları oradaki seyirciler olarak biz ve izleyenler olarak siz. Hep iki şey çok önemli. Yapılan espriler, yapılan şovlar ve söylenen şarkılar.
Evet.
Bunlar renklendiriyor geceyi.
Tabii kesinlikle.
İyi ki Güldür Güldür vardı yani. <laughs>
Ama yani şimdi orada İrem çok güzel bir şov yapmış ama daha bence büyük şovlar olmalıydı.
Hmm.
Büyük şovlar, bunu yap- yapabilecek arkadaşlarımız var.
Evet.
Büyük sahneler hazırlanabilirdi. İrem çok başarılı. Ben İrem'i çok seviyorum.
Evet.
Ee, hep, bugün herkesi seviyorum maşallah. Hep onu söylüyorum.
Ay evet, sevmediğin kimse yok senin ha.
Herkesi ama İrem, <laughs> yani ben herkesi severim biliyorsunuz. Böyle.
Yılanlı bilekliklerle gelmişsin ama bugün böyle şey gibisin, melek gibisin.
Evet.
<laughs> İyiydi bu.
Sanki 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 bu masa bugün bir melek gibi. Bizdeki yılanlık da gitti.
Vallahi ya.
<laughs>
<laughs> Size hep yılan diyorlar. Benden daha çok yılan diyorlar size.
Aydın öyle diyor ya, engerekler diyor.
Aa!
<laughs>
Engerekler.
En, en gerekliler.
Hem de enge,
Engerek.
En
engerekliler.
Aa güzel, evet.
gerekliler. Evet, çok zekice.
Evet.
Güzel, çok zekice.
Yalnız söyle,
Bu gecenin en şıkı kimdi onu bana söyleyin.
Hmm, var var favorilerimiz var yine.
söyle sen söyle.
Bakın, en şık.
Şevval Sam.
Ah çok tatlı.
Şevval Sam.
Şevval çok tatlı ya.
Müthiş. Müthiş.
Evet.
Çok güzel.
Şevval Sam, Esra Erol. Ay Esra Erol bir klas, böyle bir saraydan falan çıktı.
Çok güzel. Evet. Çok Avrupa'yı o yüzü, gözü, saçı, saç çok yakışmış.
Çok güzeldi. Yakından saç, makyaj, kıyafet, konuşma, duruş, tavır on numaraydı. Kendisine de söyledik. Şevval Sam aynen. Pınar Deniz'in yüz hatları ne kadar hoş.
Çok güzeldi. O da estetiksiz doğal güzellerden.
Evet.
Bir dakika, Pınar Deniz'i ben geçen gün bir markanın şeyinde gördüm. Bir bordunda gördüm.
Evet.
Hmm.
Bu kadın kim, yabancı dedim.
Evet.
Y- marka yerli.
Evet.
Yakından bakınca Pınar Deniz olduğunu anladım.
Evet.
Saçını kesmişler, hafif oynamışlar ama.
Bak dediğin gibi Pınar Deniz'le e, Esra Erol'u al yine Los Angeles'ta bir ödül törenine koy.
Tabii işte yani bence ya benim için kırmızılı bu.
Aa, hani tanımazsan dersin ki hangi ülke? Evet.
Hmm.
Bunlar yani Şevval, e, Pınar, bu kıyafetler daha böyle bir hoşluklar.
Hı. Evet, Hollywood yıldızları gibi.
Hollywood yıldızları gibi. Benim için o.
Kırmızı halı.
Yani ben de Altın Kelebek'e katıldığımda bayağı smokinimi giydim çıktım yani.
Sen hayatım her zaman şıksın.
Ee, bak bakar mısınız?
Evet.
Çok dikkat çekici. Bence çok hoş bence.
O üzerindeki ne kadar hava katmış kıyafete.
Çok çok.
Bir de şey, yıldız gibi gülüyor.
İnsana tabii e, Fatih'ciğim insana bu havayı ve karizmayı veren biraz da güzelliğin yanı sıra ya da yakışıklığın yanı sıra başarı.
Evet. Özgüven.
Başarı ile birlikte insan gerçekten parlıyor.
Bir de Emmy aldılar zaten değil mi?
Tabii,
Tabii,
Emmy ödülü
tabii,
evet.
aldılar. Helal olsun.
tabii.
Helal olsun.
Evet.
Bravo.
Dolayısıyla hepsi ayrı ayrı parlıyor.
Şevval Sam'ı verecektik arkadaşlar.
Ay Şevval Sam.
Pınar Deniz maşallah.
Kadın şöyle yanımızdan bir yürüdü Fatih.
Bence zayıflamış bu.
Zayıflamış evet. Biraz kilo vermiş.
Zayıflamış evet.
Ama çok hoş gözüküyor.
Koşturmaktandır. Şevval hazır mı Şevval Sam?
Fatih, Şevval Sam şöyle önümüzden bir geçti. Müge ile
Sonra
İnanın bakın bir şey söyleyeyim mi?
birlikte birbirimizi dürttük.
Kıvanç'taki ışık Şevval'de de var.
evet evet.
Evet var, bravo.
Şimdi Şevval Sam geçerken şöyle bir yırtmacını bir Fatih yırtmacını şöyle bir savurdu.
Gözleri derin derin bakıyor.
Gülşen bana baktı. Ben de Gülşen'e baktım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Biz ne izledik? <laughs>
Hani o kadınsa biz neyiz gerçekten. Kadın bir yürüdü böyle sallaya sallaya yürüdü.
Bravo, helal olsun. Öyle bir ara sıra zamanda bir de çok sıcaktır.
Çok.
Evet.
Ee, ara sıra karşılaşıyoruz. Ee, o kadar güzel bakıyor ki, o kadar temiz bakıyor ki Şevval Sam.
Sıcak ve samimi.
Güzel bir kadın, çok güzel bir kadın.
Evet, evet.
Başka kimin tarzı geliyor? Nükhet Duru mu geliyor arkadaşlar?
Nebahat Çehre mi geliyor? Kim geliyor?
Nebahat Çehre mi? Kim geliyor?
Yani şimdi yıllar ve yaş olarak hepsi
Nebahat Çehre'yi de verelim.
İşte idolümüz.
çok şık ama Nebahat, Çehre, yani bence burada bir numara.
Evet. Hı hı.
yetmiş dokuz yaşında.
Helal olsun.
Neredeyse seksen.
Onun hoşluğu, onun zarifliği, normal hayatını da çok beğenirim.
Evet.
Giydiği kıyafetleri çok severim.
Şu boyun bölgesine, gerdana bir bakar mısınız?
Ya A V M'de dolaşırken bile ve oraya estetik
Ne kadar güzel.
Yani hiç yaşını çekinmiyor ve
yapılamıyor yani.
Evet.
çizgilerim zaten var diyor ve onunla beraber giyiyor yani.
Fatih ama o kadar güzel taşıyor ki.
Yüzde dolgu vesaire bir şey olmadığı için de surat büyümemiş. Farkında mısınız?
Evet, anladım sen ne demek istediğini.
E anladım. Tabii Sünger Bob gibi şişiyorlar ya, biliyorsun
<laughs>
Bir de aynen.
sen.
Bir de insanın
<laughs> Sen var ya sen.
insanın içi iyi olunca o tenine de yansıyor.
Evet.
Evet tabii.
Yarı yaşında, hatta dörtte bir yaşında olup ah, ne yapmış kendine dediğimiz insanlar var.
Tabii yani bir düşünmesi gerekiyor. Mesela laf söyleyenler arkadaşlar bu yaşlara gelince neler yapabilecekti? Ben hep öyle diyor, hep öyle diyorum. Yani bu genç arkadaşlar bizim yaşlarımıza geldiği zaman ne yapacaklar?
Tabii.
Acaba nasıl bir durumda olacaklar? Ben çünkü zaman zaman görüyorum benim yaşımdaki insanlar, hatta benden küçük olan insanlara Amca, dede, teyze filan de, değilsin filan geliyor yani.
Tabii ki.
Biraz insan kendine bakmakla alakalı. Bir de galiba genlerinde olan bir şey herhalde yani.
Gen, gen. Evet, evet, evet.
Genlerde olan bir şey. Nebahat Çehre her zaman e, büyük seviye ve çok hoş bir kadın.
Şanslı. Genden yana şanslı.
Bir, bir estetik cerraha sormuştuk. Nebahat Hanım'la ilgili bir şey demişti ki e, Müge o doğuştan hediyeli doğmuş.
Evet. Yani çok itiraf etti, çok yıllar önce dedi bir şey yaptırmıştım dedi.
Evet. Çok yıllar önce yaptırdı.
Çok da yaptım. Şura mı dedi galiba.
Şu du şeyi yaptırdı Fatih. Dudak kenarında küçük çizikler var ya, lazerle açtırdı ama
O. Ben korkuyorum bunu yaptırmaya, yapın yok.
Senin fiyonk mu? Şuradaki fiyonk mu diyorsun?
Evet.
Seni kime benzetmişler biliyor musun? Daha doğrusu Kenan Doğulu gitgide Fatih'e benziyor diye yazmışlar.
Onunla çünkü genişledi.
Evet.
Çünkü yaş düşünce buralar düşüyor.
Tarzı da benziyor sanki değil mi?
düşüyor düşüyor.
O pantolonlar falan böyle senin tarzın gibi oldu.
Vallahi çünkü şu anda benim tarzım, giydiğim tarzım dünyada trend olduğunu gördüm. Ben çünkü çok iyi takip etmem ama kendime göre uydururum ve Kenan da çok şık giyiniyor, çok hoş giyiniyor.
Evet.
Onu giyden arkadaşlardır. Yani pantolonun bol bir pantolon mesela.
Ama Fatih sen kendi kendine bu kombini yapıyorsun.
Ah şöyle bir kalksana ya. Bakar mısın?
Evet, böyle bir şey var. Yani stylingi,
Vallahi Kenan Doğulu kombini gibi.
Çok şık. Evet.
stylingi olmayan insanlardan biri benmişim. Biri Ajda Pekkan, birisi Yıldız Tilbe'ymiş.
Ee,
E, Yıldız Tilbe anladım.
onun belli. <laughs> Onunki belli.
Evet, evet.
<clears throat> Kenan da öyle. Kenan da çok çok iyi bakıyor ve e, bence odur yani. Sahnede şovdur. Yani budur. E, artık e, etek giyip çıkıyorlar ama tabii etek giyip çıkayım demiyorum tabii ki. Çok, bence bir erkeğin sahnede etek giyme çok iğrenç bir şey.
Evet. Hı.
Hiç katılmıyorum ona.
Ya da böyle bayağı topuklu ayakkabılar falan. Ya da
E, benim topuklar bugün ya ben de öyle bir ayakkabı resmi koydum.
Aa, yan yana mısınız siz burada?
sen de topukluyla.
Ben e, ha? Ya yan yanayız, bizim çok
Yan yana mısınız?
Onun ceketiyle senin pantolonun eşleşmiş.
şovumuz var da. Hayır. Ya, hayır şey yaptı, hayır.
Ne?
Benim ceketim o giydi, ben onun ceketini giydim sahnede. Öyle bir şov yaptı kendi Kenan, çok öyle bir şey yaptı. Çok <laughs> o ceket benim. Yani bu Salih Korkmaz mevzusuydu bu.
Ha anladım.
O gecenin <laughs> o gece after party'de Kenan çıktı.
<laughs>
Çok da severim Kenan'la eğlenmeyi çok severim.
Hı.
O ceketleri değiştirelim dedi. Ceketleri değiştirdik. Ben dün bir, bir resim koydum. Bu resimde gerçekten ayakkabı topuklarım çok topuklu.
Topukluydu.
Fakat bunları e, yurt dışından geldi bana.
Ha.
Ve trend böyle daha yüksekleri var. Daha yüksek çünkü tarz o. Ya çok komik şeyler yazmışlar.
Sen onu giyiyor musun dışarıda?
Ve dışarıdayken o gece özel bir geceydi. Ona giydim.
Ha, özel bir gece.
Bir de bir, bir sahnede giydim. Onlar öyle geldi.
Sahne için evet.
Ama yani e, <laughs> nasıl yani şok geçirmişler.
Ben fotoğrafına bakar.
yedi sekiz point mi öyle bir şey.
Görür görmez takıldım.
Hmm.
Bu kadar bir topuk.
Hmm.
Ama ince bir topuk. Yani öyle gördüler mi arkadaşlar, belki görür.
Gördüm, gördüm, gördük. Gördük yani seyirciler.
Bayağı da şeyler <laughs> yazmışlar ama sadece şov.
Fatih, bir şey soracağım. Organizasyonlarında sahneye çıkacağın insanları araştırır mısın? Kimdir, nedir?
Tabii.
Bakar mısın?
Tabii.
Mesela bir evet aynen öyle.
Yani çıkacağım organizasyonda mı? Kim olduklarını?
Mesela bir düğün, ne bileyim bir açılış.
Tabii tabii tabii. Yani mesela gideceğim çıkacağım kulüpte de e, line-up diyorlar. Ona bakarız. Yani ne oluyor, ne bitiyor.